Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün sizlerle beraber, yani takipçilerim ile beraber bir gece geçireceğiz. Videoya baksana, sapık girişi gibi. Ne gece geçirmesi, yatağıma mı geleceksiniz 700 bin kişi? Siz delirdiniz mi? Evli insanlardan mesaj alıyorum, bende gözleri var mı? Hocalarınıza <laughs> sahip çıkın.
Yaraspılık yapma.
Şu an saat gecenin 1.30'u, hatta şöyle göstereyim, inanmayanlar oluyor. 1.40 olmuş. O ne? Bir saniye, ne o? Burada bir şey yanıp sönüyor ya arkadaşlar. Normalde öyle bir şey yok. Gece 3'te palyaço ya da Afrikalı kız mı gelecek? Ne oluyor? Gecenin 1.30'u, diğer youtuberlar evlerinde osura osura uyuyorlar. Belki osurmayanlar vardır, bilemem şimdi, dava açmasınlar bana.
Kızarım size sonra.
Biz ise yine düştük bir içerik peşine. Bugünkü konumuz ne mi? Takipçilerimin, yani sizlerin istediği gibi bir gece geçireceğim. Sizlere Instagram üzerinden şıklar sunacağım ve sizin verdiğiniz şeyleri yapacağım sadece. Demokrasi yapacağız yani. Hangisi daha fazla oy alıyorsa onu yapacağım. Türkiye'de demokrasi. Neyi seçerseniz seçin, şıkkı koyan benim. Oğlum tutuklanmam değil mi lan? Kötü bir şey demedim. Gördün mü? Kendimi kelepçeleyip gittim. Polisim yok. Yok yok, herhangi bir sıkıntı yok. Ben karar veriyorum değil mi buna? Bir şey demedim arkadaşlar, vallahi Allah. Gecemi tamamen siz yönlendireceksiniz. Herkes bunu gündüz yapmış işte. Takipçilerim bir günümü yönetti diyor. Kahvaltıda ne yiyeyim diyor. Domates yenir, peynir yenir. <laughs> Ne yiyeceksin kahvaltıda? Önemli olan gece. Ben şimdi size soracağım. Hangi klaba gideyim? Yok yok arkadaşlar, bunlar şaka. Bu gece de sizinle beraber eğleneceğiz arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olun. Kanalı izleyenlerin %200'ü kanala abone olmamış. YouTuber'ın derdi de bu. İlk story'mizle başlıyoruz. Tüm gece ne giymemi istediğinizi soracağım. Ne cevap verirseniz onu yapacağım. Bu gece sizin babet köpeğinizin. Videoda hayır yok ki, ne diyorum ben? Özür dilerim sahibim. Umarım üst komşu sinirlenmez. Şu an üst komşunun halini düşünebiliyorum.
Abi bunaldım ama.
Ama yapacak bir şey yok. Eğer benim kiramı verirlerse ben YouTube <laughs> bırakırım. Adam niye ver? Pijama mı yoksa takım elbise mi? 5 dakika içerisinde hangisi daha fazla oy alırsa onu giyeceğim ve tüm gece onunla duracağız. Takım elbise önde, düşündüğüm gibi. Pijama demen daha muhatap olmasın ben. Giydirecekler bana takım elbiseyi, sonra da diyecekler ki iyi ki bir takım elbise aldın, 7/24 onu giyiyor. <laughs> Öyleleri var. Tişört giyiyorum iki video üst üste. Diyorlar ki abi iyi ki bir tişört aldın, hep onu. Lan giymek için aldım zaten. Sonuç belli gibi. 79 oy pijama var, 164 oy takım elbise var. 202 oldu takım elbise. Biz yavaştan giyelim. Şaşırtmadı. Gecenin ikisinde takım elbiseyle gezeceğim evde. İbrahim Tatlıses miyim ben? Abi ne diyorsun ya? Bütün gece böyle duracağım ha. Güzel. Kaç dakikadır o halde? İkinci sorumuza geçiyorum. Biraz müzik dinlerim ben her gece. Hangi müziği dinleyeceğimi soracağım. Şehinşah mı? Zeki Müren mi? 59 oy Şehinşah, 114 oy Zeki Müren.
İntihar edeceğim, o depresifleşti. Senin sevgine muhtacım. Güzel bir gece sefası çektik, şarkı kulağımın pazı bak silindi. Bu anketin sonucunda da 800 kişi Zeki Müren demiş, 215 kişi Şehinşah demiş. Bayağı bir fark olmuş bunda. Şey yazacak adamlar var. Kadıköy acil Zeki Müren'i alır yazdı. Oğlum mal mısın? Çok terledim, bir şeyler içmem lazım. Sıvı kaybediyorum. Sıcak içecek mi içmeliyim yoksa soğuk içecek mi? Bunu soracağım. Bardak yok mu evinde? Hayvan evladı demeyin sakın. Bak uyarıyorum. Bak deme. Sen istedin.
Bendeki bardak senin evinde yok. Amına kodum.
Lütfen soğuğu seçin. Tamam tamam. Bu sefer yüzümü güldürdünüz. Ben de sizi güldüreceğim. Ayak dansıyla. Gece gece alt komşunun da hali gözümün önüne geliyor. 186 kişi soğuk demiş, 69 kişi sıcak demiş. Soğuk bir şeyler içip kendime geleceğimi düşünüyorum. 250'ye çıktı soğuk içecek. Sonuç belli. Direkt gidelim içelim. Bakalım neyimiz var. Ben genelde soğuk içecek olarak bir gün öyle reklam yaptığım günler gelecek ama. Şimdi gülüyorsunuz ama bir gün oradan çıkardım mı zınk diye markayı. Aa diyeceksiniz. Mertcan Baba da buluyor parayı. Bu da bulmamış halim arkadaşlar. Ciddi diyorum ya, televizyona baksana. Ama buna da şükür. Asit taşmasın diye canımdan oluyordum. Kimin gözü kaldıysa gözünü Oo, genzime çıktı, burnumdan tam çıkıyordu, geri girdi beynime. Arkadaşlar tamam, tüm gece dediklerinizi yapacağım yapacağım ama biz sana bir şey, izniniz olursa ceketimi çıkartabilir miyim? Gene takım elbise sonuçta. 716 kişi soğuk içecek, 286 kişi de sıcak içecek dediği için soğuk içeceğimizi içiyoruz. Dalgamıza bakıyoruz, dalgamız büyüsün. Bu sözleri kime öğret? İyi iyi. Güzel gece geçiriyoruz değil mi? Masamın haline baksanız arkadaşlar. Dağınıklığa bak. Mouse'u kıpırdatacak şu kadar alanım var. Sonra diyorsunuz ki CS'de niye adam vuramıyorsun? Ulan dönene kadar ölmüş oluyorum zaten. O kremi soracaksınız büyük ihtimal. Ben şimdiden cevaplayayım. Topuklarım kuruyor. Ya ne yapacaksın sen kremi? Oli baba. Arkadaşlar Oli nerede yatıyor? Bak sıcaklamış, kendini atmış yerlere. O yüzden şimdi onunla ilgili bir anket yapmak istiyorum. Kafamın arkası ağrıyor. Kolay oraya mı kaçtı? Ne yapayım? Oli'yi gezdir, TV izle. Biz niye belirliyoruz abi, onu anlamadım. Canın ne istiyorsa onu yap. Onu ben de diyorum işte ama herkes yapıyor.
Herkes yapmıyor mu?
Şu ana kadar 110 kişi Oli'yi gezdir demiş, 41 kişi ise TV izle demiş. Ben ufaktan Oli'nin tasmasını takayım. Bir dakikada bu kadar yorum gelmiş ama zaten belli ediyor. Daha başında belli ediyor. At yarışı değil ki bu, sonradan diğeri yükselsin bir anda. Kameraman olmadığı için hem Oli'yi gezdirip hem kamerayı tutacağım. Youtuberların da işi zor. Bak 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 nasıl mutlu oldu bak. Gözündeki korkuyu gördünüz mü? Balonla bağladım az önce. Gecenin üçünde köpek gezdireceğiz. Dışarıda geldi. Oo, bu adam bir hayvan tutkunu. Uykun mu var? Emin misin çıkmak istemedin? Eğitimci arkadaşlar tam olarak eğitene kadar boyun tasması tak dediler. Yoksa köpeği boğmaya çalışmıyor. Yakında boğmacasına da üzeceğiz zaten Oli ile.
Oli geliyor mu bak? Haklı, çekmedim vallahi çekmedim. Kendi hür iradesiyle geliyor hayvan severler. Oli çok heyecanlı arkadaşlar. Gece pek dışarı çıkmaya alışık değil normalde. Ama gece hayatı seni bekler Oli. Dişi köpeklerle. Uuu, zıpapış. Oo, dışarı serinmiş ha. Keşke üstüme şal alsaydım. Lan burası bu kadar serinse ev niye yanıyor? Oli babayla gezmeceler ke, devam ke, pompa ke. Ne oldu? Evde yatıyordun zaten, burada yatmaman gerekiyor. Bir de bir şey biliyormuş gibi yürümesine ben bileniyorum. İşiyor mu lan? Ben bakıyorum, biri gelirse söyle. Küçükken ben böyle bir yere gidip işediğim zaman arkadaşlarım şey yapardı. Mertcan işiyor mu? <laughs> Böyle sıkacağım mı? Güzel ama terim kurudu. Dışarısı bayağı iyiymiş yani, esiyor. Arkamdaki gölgemi adam yürüyor sandım, nasıl korktum, kameradan bakıyorum ya. Yeterince gezdiğimizi düşünüyorum. 15-20 dakikadır geziyoruz. Artık eve girme vakti, gel öyle. Şimdi bir anket daha geliyor. Boynum kırılıyor, duydunuz mu? Bilgisayarda oyun mu oynayayım yoksa yayın mı açayım? Yayınladım anketi. Bunu biraz bekleyeceğim 5 dakika falan. Çünkü çekişmeli gidiyor. 71 kişi yayın demiş, 56 kişi oyun demiş. 121 kişi oyuna çıktı. Yayın 111'e düştü. Oyun şu an önde gidiyor. Tam 5 dakika olduğunda bir oy bile olsa bir oy bir oydu. Onu yapacağım. Gömleği yırtacağım ha. Gidip böyle kendim bir buzdolabına sokasım var. %51'e 49. Ne oynasam acaba? Yanlış görmediniz. Oyunlar klasörü adında bir klasörüm var ve yıldız işareti var. İnternet kafe zamanlarından hep içimde ukdeydi. Bu ne lan, kar mı yağmış? Ulan adam. Anın.
La oğlum belki o kız kördür.
Yan yatırdım. Uy! Onu dönüyorum, onu vuruyorum. Ulan ısınmaymış ya. Lan o da düştü. Ah be.
La oğlum belki o kız kör.
Adama laf ettim, ben duymadım. Uuu, sen makinasın. Makine çalıyor şu an kulağımda. Ama ne makinesi? Makine. Birinci olunca çıkacağım. Üçüncüyüm şu an. Senin ana hile, büyük ihtimal hile. Yakalayın onu.
Belki o kız kör.
Bak oradan sıkıyor. Ben süper bir adamım.
Geçiyor.
Kimseyi küçümsemeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar olsun. Üçüncü oldu. Ben zaten birinci olacağım demedim. Birinci olunca çıkacağım. Biraz da bakımsal sorular sormak istiyorum. Sonuçta bakımlı bir erkeğim. Şu sivilceyle yalan söyleme var. Burnumdaki bu sivilce geçmiyor. Tüm doktorlara gittim. Meksikalı doktorlar bile çözüm bulamayınca bıraktım. Kil maskesi mi yapayım yoksa dişimi mi fırçalayayım? Bu tarz videolara katılıp etkileşim göstermek için beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Onu da belirteyim. Atar atmaz 41 kişi dişini fırçala dedi. 25 kişi ise kil maskesi yap dedi. Hayırdır ağzın mı kokuyor demeye çalışıyor.
Kızarım size sonra.
Başa baş gidiyor. 145'e 102 şu anda diş fırçalama önde. O yüzden yine bekleyeceğiz biraz.
Allah Allah.
250 kişi dişini fırçala dedi. 120 kişi ise kil maskesi yap dedi. Zaten fark açıldığı için hemen dişimi fırçalamaya gidiyorum. Bunun da sonucu belli. Ama bak ben yine tutuldum. Ağzım mı kokuyor benim?
Allah Allah.
Bunu yapabilirsin Mertcan. Biliyorum uzun zamandır fırçalamıyorsun dişini ama sen bunu başarırsın. Çünkü senin kalbin var. O çocuk bir ara bir gün sürdü onun ünlülüğü. Çok tuhaftı ya. Bir gün ünlü oldu çocuk ama tam oldu. Diş macunu olarak ben. Ya gene reklam sandım. Vermiyorlar abi. Verdiler de biz mi yapmıyoruz?
Güzel ayçiçeği, ümidini yitirme.
Pantolona sıçrar. Diş eti kanamalarının. Ananı çok sıkmışız diş macununu ya. Kuduz köpeğe döndük. Yalan yok şeye gülüyordum bir ara. Çok güzel hareketler bunlar da vardı ya. Horosko. Bir kere gülmüştüm yanlışlıkla. Bunu da yaptığımıza göre diğer anketimize geçebiliriz. Anketör değilim, bir dakikanızı alın. Gecenin üçünde bile espri yapabilen erkekleri üzmeyin kızlar. Yapılabilecek tek bir anket kaldı. Onu yapıyorum. Ne yapayım dostlar? Uyu. Uyuma denk. Diğer şıkkımız ise uyu. O da uyu. Uyumaktan başka bir şey kalmadı. Başım ağrıdı, uykum geldi. Geçirdik işte bütün geceyi. Daha ne yapayım? Yatağıma mı alayım sizi? İkinci kez yaptım bu espriyi. Bak, İkisi de komik değil. Herkes uyu seçeneğine oy vermiş. Çok teşekkür ediyorum oy verenlere. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Balonun var mı abi?